Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel'in tarih sistemi olarak bilinen bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz dört tarih sistemi hakkında bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar aslında bu Excel'in bir seçenek ayarı. Yani işte dosya seçenekler, File Options'a geldiğinizde gelişmişin altında duruyor ve bir bin dokuz yüz dört tarih sistemini kullan diye bir detay var. Aslında çok sınırlı ve gerektiğinde çok dikkat etmemiz gereken bir kullanım. Kısaca sizlere bildiklerimi anlatmaya çalışayım. Aslında bütün bu tür şeyler için Türkçe ve İngilizce Microsoft kaynakları da çıkıyor. Yani Microsoft Destek veya Microsoft başlığı altındaki sitelerde bu tür referans bilgiler de bulunabilir. Bakınız olayın şeyi şu, esprisi şu. Şimdi Excel for Windows dediğimiz, yani çoğumuzun kullandığı Windows üzerinde olan, Office üzerinde olan Excel'lerde bin dokuz yüz sistemi varsayım olarak kullanılıyor. Birinci bilgimiz bu olsun. Ee, şöyle koyu yapayım, onu büyüteyim. Esprisi bu. Peki nereden çıkmış bu bin dokuz yüz dört o zaman diye sorarsanız arkadaşlar eski e, Macintosh'lar, e, eski Macintosh'larda e, bunlar Macintosh'un bugün kullanmadığımız sürümleri muhtemelen, onlar da bir hani bu tür tasarımlarda böyle şeyler vardır işte destekler desteklemez. Onlar e, bir bin dokuz yüz dördü baz almışlar. Birçok nedeni var işte bu artık yıl falan filan gibi. Dolayısıyla e, onlar desteklemiyor. Onlar da bin dokuz yüz dörtten başlıyor. E, Macintosh Excel'lerinde, tabii eski Macintosh'larda arkadaşlar şu an için e, bir bunu kullananlar hemen hemen yok gibi ama böyle bir detay var. Bakınız esprisi şu. E, dedik ki biz evet varsayım olarak bin dokuz yüzü kullanıyoruz Windows for Excel'ler ki çoğumuzun kullandığı. Ondan sonra ayrıca e, Macintosh olan iki bin on bir Office vesaire ve yeniler de zaten bunu kullanıyor bu arada. Sadece Excel iki bin sekiz for Mac, yani çok eski herhalde bunu kullananlar e, pek olmasa gerek. Onlar bunu kullanıyorlar arkadaşlar. E, onlar için geliştirilmiş durumda. Farkları nedir? Farkları başlangıç tarihini biri bir dokuz yüzden bir bir bin dokuz yüzden başlıyor. Öbürü iki Ocak bin dokuz yüz dörtten başlıyor. Ondan sonra dediğim gibi sadece eksi Mac'ler için geliştirilmiş. Şimdi esprisi şu, bakınız.
Ee, bir tarih işte e, bir bir yirmi üç, iki bin yirmi üçün birinci tarihi. Tamam, bir problem yok. Veya bir bir bin dokuz yüz girebilirsiniz. Ama bir bir bin dokuz yüzden önce bir tarihi Excel desteklemiyor. Yani bir bir bin sekiz yüz yetmiş yedi <clears throat> diye bir tarih yok. Bakınız bunu zaten şeye yasladı, tarih olarak yasladı. Bu arada bakınız, tarih aslında bir sayısal değer. Yani biz bunları sayıya çevirdiğimizde, çevirelim format olarak, bakınız bir, yani bin dokuz yüzün karşılığı bir. Demek ki e, tarihin ilk tarih bu ve onun karşılığı da bir. Ve oradan sonra üç yüz altmış beş günden kaç yüz yirmi üç yıl gelmiş, çarparsanız kırk dört bin dokuz yüz. Yani tarih sayı olarak tutuluyor. Bundan başlıyor. Sonu da sanıyorum dokuz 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 herhalde, e, büyük bir rakam ve e, bu şekilde gidiyor. Biz de bir dokuzdan önceki tarihi yazamıyoruz. Bu şekilde. Şimdi buradaki sıkıntı olan şey ve sizlerle paylaşmak istediğim şey, bir negatif saat değerleri için bunu kullanıyorlar. E, kullanıcılarımız var. E, ancak e, buna dikkat etmek lazım. Bakınız şöyle. Şimdi iki tane saat girelim. E, diyelim ki şu anın saatini girdim. E, bir de şey değeri gireyim. İşte on iki sıfır sıfır. E, bunu bundan çıkartabiliriz. Problem yok. E, onu ondan çıkarmak istediğimizde negatif sayı değerini vermiyor. Bunun için negatif sayı şeyim var benim. Eğerle bakıyoruz ve metne çevir kullanıyoruz. İşte bunu göstermek için efendim bunu çevrilmesi bir alternatif deniliyor. Tamam, çevirelim ancak mevcut tarihlerin e, ne olacak? Yani bu dört yıl eklenecek. Yani böyle bir kullanımda dikkat etmek lazım. Sadece onun için bir dosya varsa e, öyle bir şey ya da sadece o veriler onlar için yapmak lazım. Öbür türlü birçok veri var, saatler var, tarihler var, tarihler bozulacak. Negatif saatleri göstereyim diye bunu e, çeviriyorlar. E, böyle bir hatalı kullanım gördüm. Onu sizinle paylaşayım diye. Tamam, o negatif saatleri değiştirecek. Okey. E, ondan sonra e, bakın tamam çıkarttı ama bunu bozdu. Çünkü bunu baz aldı. İşte buna dikkat etmek lazım. Hani sırf onun için geliştiriliyorsa ki negatif, ben videoyu eklerim altına. Negatif saatleri göstermek için var e, bir formülümüz. Eğer diye bakıp metne çevirle tarih formatı vermek ve onu sizle paylaşayım. Onun dışında sadece bir dosyam var ve onda da sadece negatif Saat değerleri var. Belki kullanılabilir. Onun dışında tarihlerle çalıştığım bir dosya var. E, ayrıca birçok sayfam var. Tarihlerle işlem yapıyorum. E, sırf bir tane yerde saat, hadi onu gideyim şeye çevireyim derseniz tarihlerinizi bozarsınız. Demek ki e, böyle bir opsiyonumuz var arkadaşlar. Ancak e, ancak sınırlı, dikkatli, bilinçli kullanmamız gerekir. E, yani hemen hemen normal şartlar altında hiç ihtiyaç duymayacağınız bir şey. Bunun da çözümünü o şekilde bulduktan sonra, ama dediğim gibi o eski Macintosh'çular e, bu opsiyonu kullanıyorlar. Evet, esprisi bu. E, dikkat edeceğiz. Bir opsiyon bu. Dikkatli bir şekilde kullanacağız veya e, o tür ihtiyaç için bir gün karşılaştığımızda e, arkadaşlar e, onu da e, belirttiğim gibi e, yapacağız. Ondan sonra e, hadi olmadı, e, ben yazayım onu da e, şu şekilde e, bir çıkarma işlemi yapmıştık bundan bunu. Ondan sonra e, eğer eğer if bu bundan küçükse ondan sonra o zaman e, metne çevir e, diyoruz. E, çıkarma işlemini e, yapıyoruz sanıyorum ve e, şu şekilde e, tarihi işte e, saat, e, dakika dakika gibi, e, ondan sonra saniye saniye gibi bir format e, e, kullanıyoruz. E, tamam, onu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Düzelttim. Bakınız formülümüz şu. E, metne çevir diyeceğiz. Mutlağını alacağız. İkisinin farkının ve eksi diye göstereceğiz. Yani aslında e, bundan bu çıkarsa da eksi bir saat kalacak. Dediğim gibi bunun için gidip tarih sistemini geliştirmek zorunda değilsiniz. Formülüm bu. Ancak tabii ki e, tercih sizin, çok özel durumlar olabilir. Onu kullanabilirsiniz. Ama e, dikkat edelim. Sonuç olarak böyle bir tarih sistemi var. Ama zaten dediğim gibi varsayım olarak bizim kullanımımız arkadaşlar bin dokuz yüz şeyi e, şu andaki yeni bütün Mac'lerde artı Windows'larda bu kullanılıyor. E, çok eski Macintosh'çu olmuyorsak bizimle ilgili bir şey değil e, diye bitirmek istiyorum. Hoşça kalın.